Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle birlikte yoğun istek üzerine Grock oynayacağım arkadaşlar. Solo girdim yine. Geçen el arkadaşlar hiç sormayın. Bir el bundan önce bir girdim. Khufra oynadım. Allah'ım takım bir çöp geldi. Bir çöp geldi. Kafayı bozarsınız ha. Acayip tilt oldum. Yemin ediyorum şu an sinir küpüyüm. MMR'ım gitti. Oranım gitti. Valla soloda artık Khufra'yı az alacağım ya. Yeter ya. Bunlar beni öldürdü bitirdi ya. Arkadaşlar bu arada da ben Grock oynamayı bilmiyorum, haberiniz olsun ha. 6-7 falan oyunum var. Pratiğini biliyorum ama ya. Bir de Khufra Grock benim elimde olduğu için rahat olabilirsiniz. Her türlü taşırız. Yani benden yana sıkıntılar olmasın da karşı iyi geldi ya. Adamlarda Ling var. Bu Franco'su bir dert. Nanası bir dert. Şimdi deli deli stun vururlar. Bizde de Fanny'nin oranı iyiydi. Gusion aldı adamda. Rakibin buff'ı bassak iyi olur aslında ya. Grock o tür şeyleri de biliyorsunuz çok iyi. Vallahi bu maç inşallah sıkıntı yaşamayız. Vallahi geçen elde aklım geçen elde kaldı ya. Yemin ediyorum deli oldum ya. MMR'ım gitti, gül gibi MMR'ım gitti. İki tane botun yüzünden. Bir adam hiç mi badakla bilmez ya. Sadece tuşlara bassa yeter ya. Hero zaten meta. Cık. Bilmiyor arkadaşlar, bilmiyor ya. Neyse maçımıza başlayalım. Baskını alayım. Q'muzu açalım. Bunumuzu kapatalım. Karşıda ne çok var? AD AD hareket ver. Ver bunu. O onun buff'ına yardım etsin. Ben şuradan tüküreceğim birazdan. Buff bassak çok iyi olur aslında. Beyler SS atarım. Oğlum şu devirde SS bakalım lan. Puh! Diye tükürdük arkadaşlar. Gel gel aslında buff'ına bassak. Şunu alalım, buff'a gidelim gel. Gel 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 gel. Bunu vermen inşallah. Çok güzel aldık. Alamamışık. Oo buff buff gel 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 gel. Fanny de burada. Onu da ben alayım. Onu da ben alayım. Aman aman çaldırma. Kesin bunu, kesin bunu. Tamam çıkayım. Tamam çıktım çıktım. Oğlum öleceğim lan az daha. Vay vallahi az daha öleceğim ha. Hemen base, hemen base. Oyunun sesi nasıl? Güzel. Oyunun sesi de güzelmiş. Güzel, adamlar geri düşürdük ya. Buff'ı da inşallah Ghost almıştır. Oo Ghost almış. Çok güzel. Değme keyfimize. Gidelim şimdi yukarıya doğru. Fanny bu arada yılan gibi ha. Adam biliyor. Bu arada şeyde oynamıyorum. TR'de oynamıyorum. Avrupa'dayım herhalde.
Adamlar Çince mince bir şeyler yazıyordu. Helal lan Fanny. Fanny mi almış killeri? Oğlum bilen Fanny geldi lan, şükür lan, yemin ediyorum ağlayacağım ha. Bilen Fanny geldi lan. Bekleyin tüküreceğim. Oo. Puh. Tamam geri çık. Lan Ghost onu kesmeye mi gittin? Ghost öldün. Ghost çık. Ghost Ghost. Şöyle atayım da. Ne oldu? Beni kesemezsiniz oğlum, beni bırakın. Beni kesemezsiniz. Fanny üstü motor etti. Çok iyi. Fanny baba taşı bizi. Fanny baba taşı bizi. Böyle durayım da atsa da zaten geçirmeyiz. Lan oğlum çekilip duruyorum. Bu ne lan? Kendimi bot gibi hissettim ha. Bir daha çekilmeyeceğim lan buna. Arkadaşlar ben Franco'yu dojlayamıyorum ya. Niyeyse. Kafayı bozacağım ya. Ver bunu ver. Aslında bu değil de bu ya. Duvar kenarından deli gibi şimdi hızlanır ha. Şu an bizim takım iyi ya. Memnunum takımdan. Ama geçen maç var ya. Yemin ediyorum böyle bir yenilgi almadım ya. Al bunu. Aslında bunu X-Sport kalsa daha iyi olur da neyse. Fanny Baba nasıl? Fanny Baba 5 level. İyi, biz de dördümüzde olduk. Pusu mu? Pusu mu? Aman o gelmesin. Geliyorum. Dokunca bana. Dokundum. Puh. Pasifi yok muymuş la? Ben pasifi var sanıyordum. Orada da yine adam bağı tutturdu da Allah'tan. Grock Q olunca Grock'ta çekilmiyor. Tamam geri. Yine kesti. Baba ne güzel ulti attı be. Baba ne güzel ulti attı be. Aşağı gideyim, aşağı gideyim. Aman aman aman. Ölme ona, ölme ona, ölme. Kesiyordu lan, ne ölmesi. Geliyorum. Keseceğim hadi lan. Lan oğlum kesemedik lan. Hasarım yetmedi lan. Buna bir daha dokundurayım. Çık çık tam çık. Base'imi atayım. Maç şu an çok iyi gidiyor arkadaşlar. Yani ben de sırıtmıyorum. La içinizde ne demeyin ha, bu nasıl Grock oynuyor bilmiyor diye sövmeyin bak ha, kulağımı çınlatmayın sonra. Ben Grock'u bilmiyorum. Öyle kaç oyunum var sanki? 7. mi 8. oyunum mu ne var? Fanny vallahi üstü motor etti ya. Neyse buna uğramadan şuraya ittirelim. Hadi yukarı gidelim. Topluca bir yukarı gidelim.
Geliyoruz ona. Hanabi de burada bir yerde herhalde. Şöyle atayım da. Nerede lan bu? Tamam geri çekil, geri çekil. Bataryamız kaç? Oo %10. Yeter inşallah. Burayı bir açsak tadından yenmez ha. Gir gir gir, aç aç aç. Vur buna, vur buna. Taklıyorum iki tur. Takladım. Üçü de takladım, çıktım. Grock gördünüz mü? Baba duvarlara karşı. Oo red basak. Geliyorum geliyorum. Fanny tam benim kafadan ha, ne güzel. Geldim Fanny. Oo puh. Şöyle şunu şuraya atayım da. Ha. Bizim Fanny'miz de hyper oldu. Hemen ölümsüzlük çıkacağım hemen. Kime gidiyor? Xborg. Xborg'a bay bay. Atamaz. Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben yiyeyim, ben yiyeyim, ben yiyeyim. Siz yemeyin. Ben kendimi sizin için feda ederim. No problem, no problem. Burayı bir açalım şimdi. Burada bir TF yapmamız yok mu? Bırakın lan Fanny'yi. Lan ultiyi nereye attım ben orada? Hızı verdim. Oğlum ulti şuradaki duvara çarptı lan. Oğlum Fanny'yi verdik lan. Aman oğlum aman ölme. Lord mu? Geliyorum. Puh. Çekilmeyeyim. Çekilmeyeyim. Ona puhleyeceğim. Verdim hasarımı. Kes bunu. Taklıyorum iki tur. Çıktım oğlum. Keserdik aslında lan onu. Şöyle yapayım da. Aman aman aman. Franco ne yapıyorsun? Öperler Franco, öperler. Helal lan. Açalım mid, açalım. Seri mid, seri mid. Ghost öldü zaten ya. Ghost'u kurtaramak. Yok lan kurtarırız. Gel buraya doğru. O neyse sana vurmayayım hadi. Hadi affettim. Hadi affettim seni. Report my team. Aman reportlamayın. Buff'lar var. Buff'lar var. Gelemez buraya Link. Buff'ı aldı lan Link. Oğlum. Atacaksın seni sıçraya. Vur.
Lan. Lan oğlum, lan oğlum. Kill için gittim öldüm ya. <laughs> Vallahi kill için gittim öldüm ya. Lan bu Franco'nun bende ne alıp veremediği var. Neyse Ling'i düşürdük ya. Ling'in ölmesi lazımdı arkadaşlar. Adam ilk el fırtına çıkmış deli mi neyle? Bitmeyen savaş çıkmamış da. Of, ölmeyecektim ama. Niye böyle oldu? Kardeşim Fanny'yi kesemezsin ha. O Fanny sen orada ciğerin yer. Adamın farmı kaç, senin farmı kaç. Arkadaşlar ben bunları anlamıyorum ya. Ya bir adam kasmış, eğer kasmışsa yani kasmışsa o adamla vs atmayın. Adamın sizden fazla itemi var, VS'ye giriyorsunuz. Nasıl vs atacaksınız bununla? Anca 2v1. O civarlar. Yoksa yok. Bak hele adam ne yapıyor? Dalga geçiyor şimdi bak hele. Bak. O atlan triple'ını gördü. Adam oyuncu abi, adam player. Alalım mı burayı? Burayı alalım. Neyse çıksın ha. Burayı da aldık. Şu an maç tadından yenmiyor ya. Çok güzel. Aşırı zevk alıyorum. Bana bir iş düşmüyor çünkü. Şu an bir şey yapmıyorum ha. Normal kendi tank bilgimle oynuyorum. Yoksa Grock böyle oynanmaz. Denemeyin yani. Şöyle bunu nasıl duvar atıyorum ama oğlum hiç duvar atamıyorum lan. Hadi çek gel. Hadi gel gel. Fiske mi attı bu arada? Lan ben bunu burada tutacağım. Nerede lan bu hel? Lan. Oy lan dokunamadan adam öldü lan. Keşke bir tane vuraydım, asist alırdım. Neyse. Allah Allah, orada gerek de bitirek artık. Burada mısın lan? Çöp. Turşu. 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 Ne yapıyorsun turşu? Gel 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 gel. 1v1 atak gel oğlum. Gel az herif ol da gel. Az herif ol da gel. Ölümsüz çıktı mı? Ne çıkıyor lan bu kafaya göre? Karşıda ne var? Ver baba ver bunu ver. Hemen çekilmeyin. Ölümsüzün de var ki şimdi rahat rahat girerim. Oğlum çok iyi duvar atıyorum lan. Şimdi o... Lan yine beni çekti lan. Vur buna. Oğlum vur buna. Vur buna. Ölmedim. Ölmeyeceğim lan. Bırak lan ölümsüzlüğümü bırak. Şöyle atayım da. Lan bizim adam burada ne yapıyor? Oğlum manyak çocuk. Çık işte çık. Ölümsüzlüğümü kaybetmek istemiyorum.
Ghost fazla zorladım be. Sanki bana şımardın gibi geldi orada ya. %7. Zamanla yarışıyoruz arkadaşlar. Zamanla bitirelim artık. Bitirek toplu. Helal lan Gusion. Ben de tam onu düşünüyordum ha. Geliyorum oraya doğru. Fanny aman. Ben o şey Franco'nun ulti arım da Fanny. Sen rahatla. Senin amacın o, ben biliyorum. Aman aman Fanny aman. Aman Fanny aman. Lan sen ne yapıyorsun içeride? Çok içeride kaldım. Çok içeride kaldım. Ölmedim. Ölmedim. Ölmedim vallahi ölmedim. Lan kuleye vurup kuleye vurmuyoruz ya. Deli gibi kuleye vurmuyoruz ya. Puh. Cana bak lan. Cana bak lan turşu. Oğlum please yaptım please. Çık çık. Link aklını alırım Link. Çekemez ki, çekemez ki, çekemez ki, çekemiyorsun işte, daha niye zorluyorsun ki, ağlıyorsun hemen. Ben base'imi atayım, daha ölümsüzümü vermedim la. Çok mutluyum şu an, acayip mutluyum. Keşke diğer maça da böyle iyi takım denk geleydi ya. Şu Fanny'yi diğer maça yanıma verselerdi benim. Bak işte. Biz böyle bitirmedik ya, adam gidip satacak. Bu oyunun yani ilahi adaleti budur. Oğlum Fanny sen ne yapıyorsun lan? Adam tek yedi lan. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Abonelikleri açın arkadaşlar. Zili de açın. Hop dın. Adam yine eridi lan. Vallahi eriyip duruyorlar ha. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Puh. Yine tükürdük. Fanny senindir orada. Çıkalım çıkalım şimdi artık, geri çekil geri çekil geri çekil. Bizim Lord alacak hero yok ki la bizde. Biz Lord'u nasıl alacağımız sık. Ne çıkayım ne çıkayım. Ne çıksam. Ayaz ver ya. Seni itmek istemedim, özür dilerim. Grock zamanında can yakmış belli. ADC kasmadan bitirelim. Doğru bak. Çok mantıklı konuştun. Bunun enerjisi bitecek burada bu arada. Bunun enerjisi bitecek. Lord'a şimdi girme oğlum. Burada link var, görmüyor musun?
Burada ben linki oyalıyorum o zaman. Oğlum o linki kesemeyiz ya. Lord'u da alamıyor. Alacak yeri yok ki. Adamlar da hep yakınlarımıza baksana. Lord'u ararlar mararlar diye. Aha şimdi burada kaldın, ne yapacaksın? Hasarını veriyorum, çıkıyorum. Grom bu huyuna bayılıyorum ya. Tak tak tak. Oo, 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 oo. Oo, ben oradayım, ben oradayım. Bunlayım ben. O Lord'u inşallah. Nerede lan bu link? Lan oyun bitecek. Lan oyun bitecek lan. Oba Lord oyun lan, çok arada kaldım lan. Lan inşallah ölmen, inşallah ölmen. Lan oyun biterse şurada ben biri ağlarım, biri ağlarım. Tanklıyorum işte, gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Oğlum şunu alak bak. Şunu alak bak. Gel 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 gel. Oh be, sonunda yemin ediyorum rahatladım ha. Ana şu oyunu yeniledim, acayip zoruma gidirdi ha. Arkadaşlar vallahi Hero'yu oynayamıyorum ya, kusura bakmayın da benden bu çıkıyor yani Grock'ta. Ha siz çok yazmışsınız, ondan oynayayım dedim. Ve yine yazın oynamam gereken şampiyonları, ben yorumların hepsini teker teker okuyorum, merak etmeyin. Ben oynarım, sıkıntı yok. Bitirelim artık ya. Lord'la birlikte aynen doğru diyor. Ölümsüzlüğüm hala var. Bayağıdır ölmüyorum. Bekleyin bekleyin. Lord'la birlikte duvara atacağım. Püh diye üstlerine bir gideceğim. Şunu önce ben bir yiyeyim. Lan oğlum ultiyi açtığın yere bak. Bakın şimdi. Tamam beni çekti, beni çekti. Sıkıntı yok, beni çekti. Ultiyi ben yedim. Oh be. İşte budur abi ya. İşte budur ya. Sanırım gümüş aldım arkadaşlar. Takımdaki en kötü kişi bendim. Oyuna bir katkım yoktu yani açıkçası. Ha sizi kırmayayım diye oynadım Grock. Ama Grock da öğreneceğim. Yani o gümüş almışız. Altın almışız lan. Ben gümüşlük adam mıyım zaten lan? Oyun bana gümüş verir mi? Arkadaşlar like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da yazın oynamam gereken şampiyonları. Ben yorumları görüyorum, okuyorum. Görüşürüz. Bay bay.